İrem Derici, çocuk düşünmüyorum tavrını bıraktığını açıkladı. Daha önce anne olma fikrine mesafeli olduğunu söyleyen Derici, artık bu konuda fikrinin tamamen değiştiğini ifade etti. Ünlü şarkıcı sahnede yaptığı açıklamada, "Bana benzeyen bir minik fena olmaz" diyerek anne olma isteğini ilk kez açıkça dile getirdi. Derici sözlerini "Benim gibi hızlı, açık sözlü birinin minik, tatlı bir versiyonu hiç de kötü olmaz" şeklinde sürdürerek hayranlarından büyük alkış aldı. Eşref Rüya dizisinin dün akşam yayınlanan 24. bölümü seyirciye büyük bir heyecan yaşattı. Bölümün en çok konuşulan sahnesi ise Çiğdem'e hayat veren Büşra Develi ile Kadir karakterini canlandıran Kadir Sevindik arasında yaşanan öpüşme anı oldu. Sosyal medyada kısa sürede gündem olan sahnede Kadir'in Çiğdem'i öptükten sonra heyecanlanarak söylediği "şeftali gibi tadı var" sözleri izleyicilerin dikkatini çekti. Bölüm hem romantik sahneleri hem de beklenmedik gelişmeleriyle geniş bir izleyici kitlesinin ilgisini topladı. Burcu Esmersoy katıldığı bir etkinlikte yaptığı açıklamalarla gündem oldu. 49 yaşındaki ünlü sunucu gazetecilerle sohbet ederken 6 yıldır EYT kapsamında emekli olduğunu açıkladı. Esmersoy erken emeklilik hakkını aldığını belirterek "Erken emekli olduğum için çok mutluyum" ifadelerini kullandı. Açıklamaları hem sosyal medyada hem de magazin gündeminde geniş yankı uyandırdı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.